Sahip olduğumuz şeyleri söylerken have fiilini kullandığımızı öğrenmiştik. Peki sahip olmadığımız şeyleri nasıl ifade edebiliriz? Sahip olmadığımız bir şeyi ifade etmek için don't have ifadesini kullanırız. Don't ifadesi do not ifadesinin kısaltılmış halidir. Not kelimesinin olumsuz cümle yapmak için kullanıldığını daha önce öğrenmiştik. Diyelim ki bir arkadaşınız sizden yardım istiyor. Sizin de ona ayıracak zamanınız yok. Ona vaktim yok diyelim.
I don't have time.
Don't ifadesi do not ifadesinin kısaltılmış halidir.
I do not have time. I don't have time.
Time kelimesi zaman anlamına gelmektedir.
I don't have time.
Diyelim ki bir iş yeri sahibisiniz ve tecrübeli birini işe almak istiyorsunuz. Mülakata gelen bu genç adayın tecrübe sahibi olmadığını düşünüyorsunuz. Ona senin tecrüben yok demek istiyorsunuz.
You don't have experience. You do not have experience. You don't have experience.
Experience kelimesi tecrübe anlamına gelmektedir.
You don't have experience.
Diyelim ki yatmadan önce bir bardak süt içmek istediniz. Buzdolabını açtınız ve hiç süt yok. Evdekilere sütümüz yok diyorsunuz.
We don't have milk. We do not have milk.
Milk kelimesi süt anlamına gelir. Burada sütü olmayan biz olduğumuz için cümleye we don't ifadesiyle başladık.
We don't have milk. We don't have milk.
Sokakta yaşamak zorunda olan birçok insan olduğunu biliyor muydunuz? Bu insanlar evsiz. Yani onların bir evi yok.
They don't have a home. They do not have a home. They don't have a home. They don't have a home.
Burada they kelimesiyle kastedilen videodaki anne ve çocuğudur.
They don't have a home.
Sevdiğimiz şeyleri like fiilini kullanarak ifade etmeyi öğrenmiştik. Sevmediğimiz şeyleri de don't like ifadesini kullanarak söyleriz. Diyelim ki brokoli sevmiyorsunuz ve brokoli sevmem demek istiyorsunuz.
I don't like broccoli. I don't like broccoli. I don't like broccoli.
Sebze sevmediğini bildiğiniz bir arkadaşınızı brokoli yerken gördünüz. Şaşırarak sen brokoli sevmezsin demek istiyorsunuz.
You don't like broccoli. You don't like broccoli. You don't like broccoli. You don't like broccoli.
Çocuklar genelde sebze sevmezler. Bu çocuklar da biz sebze sevmeyiz demek istiyorlar.
We don't like vegetables. We don't like vegetables. We don't like vegetables. We don't like vegetables.
Buradaki anneler sebze sevmeyen çocuklarını sebze sevmiyorlar diyerek çekiştiriyorlar.
They don't like vegetables. They don't like vegetables. They don't like vegetables. They don't like vegetables.
Ben, sen, biz ve onların sevmedikleri şeyleri söylerken don't like ifadesini kullandığımızı öğrenmiştik. Üçüncü bir kişinin sevmediği bir şeyden bahsederken de doesn't like ifadesini kullanırız. Bu Kevin. Annesi Kevin'in sebze sevmemesinden şikayetçi, onun sebze sevmediğini söylüyor.
Kevin doesn't like broccoli. Kevin doesn't like broccoli. Kevin doesn't like broccoli.
Bizi dinleyenler Kevin'dan bahsettiğimizi biliyorlarsa tekrar ismini söylemek yerine he kelimesini kullanabiliriz.
He doesn't like broccoli. He doesn't like broccoli. He doesn't like broccoli.
Bu Sofia. Babası Sofia'nın çorba sevmemesinden şikayetçi. Kızım çorba sevmiyor demek istiyor.
My daughter doesn't like soup. My daughter doesn't like soup. My daughter doesn't like soup. My daughter doesn't like soup.
Kimden bahsedildiği belliyse kızım anlamına gelen my daughter ifadesi yerine she kelimesi kullanılır.
She doesn't like soup. She doesn't like soup. She doesn't like soup.
Bu benim arkadaşımın köpeği ve muz sevmiyor. Arkadaşım köpeğim muz sevmiyor demek istiyor.
My dog doesn't like banana. My dog doesn't like banana. My dog doesn't like banana. My dog doesn't like banana.
Eğer dinleyenler köpekten bahsettiğimizi zaten biliyorlarsa my dog yerine it kelimesini kullanırız.
It doesn't like banana. It doesn't like banana. It doesn't like banana. It doesn't like banana.
Bu kız çocuğu üzgün. Çünkü evi yok.
She doesn't have a home. She does not have a home. She doesn't have a home.
Üçüncü bir kişinin bir şeye sahip olmadığını söylemek için don't yerine doesn't ifadesi kullanılır.
She doesn't have a home.
Bu adamın hiç vakti yok, onun zamanı yok.
He doesn't have time. He does not have time. He doesn't have time. He doesn't have time.
Bu eski tip bir telefon. Sizce bu telefonun kamerası var mıdır? Bu telefonun kamerası yok.
The phone doesn't have a camera. The phone doesn't have a camera.
Onun kamerası yok.
It doesn't have a camera. It doesn't have a camera. It does not have a camera. It does not have a camera. It doesn't have a camera.
Son iki derste öğrendiklerimizi özetleyelim. Ben, sen, biz veya onlardan bahsediyorsak,
I don't have. You don't have. We don't have. They don't have.
üçüncü bir şahıs ya da şeyden bahsediyorsak,
He doesn't have. She doesn't have. It doesn't have.